Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Çok enerjik, sinerjik, şikercik, mükürcük, efsane bir şekilde videoya giriyorum. Çünkü bu video benim için birazcık önemli. Başlıktan okudunuz, her şeyi gördünüz, thumbnail'den de gördünüz ve videonun girişinden de gördünüz. Şöyle bir hesap var mı, böyle bir hesap ya? Böyle bir hesap var mı? Hesapta yok yok ve bu hesap bana hediye edildi. Mutluluktan gözüm arşa erdi. Siz sabahtan beri siz beni bilmiyorsunuz. Yakın zamanda bu hesap pre dünyamda satılana kadar hesapta ben olacağım ve ben oynayacağım. Videolarda olsun, yayınlarda olsun. Biliyorsunuz ki lobi troll'de falan bize hesap lazım oluyor ve bu hesap onun için çok çok yeterli. Biliyorsunuz ki pre dünyamda da çok uygun, güvenilir bir şekilde hesap alabiliyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Açıklamada link var, gidip bakabilirsiniz çok uygundan. Bazı arkadaşlar sorun yaşamış. Ben bizzat sizler için gidip site sahipleriyle konuştum ve eğer sitede hesap konusunda sorun yaşadıysanız açıklama kısmına Pre Dünyam Discord adresini ve Pre Dünyam Instagram adresini bırakıyorum. Sorun yaşayanlar varsa iki adrese de gidip oradan Mehmet Uğur'dan geldim, böyle böyle sorunlarım var yazıp bunları yazdıktan sonra kanıtlarsanız size yüzde yüz para iadesi yapılır arkadaşlar. Herhangi bir şekilde çekinmeyin. Uygun fiyatta hesaplar alabilirsiniz. Arkadaşlar ben normalde gözlük takmam. Gözümün tam ortasında böyle bir şey parlıyor parlıyor sönüyor uykusuzluktan. Ben bugün erken yatabilirim ya.
Ben bugün erken yatacağım ya.
Arkadaşlar bugün çok kafam bozuk ya demeyeceğim çünkü kafam bozuk değil. Abi on numara bir hesap aldım. Yani bu hesabı gidip satın almayın. Almayın lan. Siz almazsanız bu hesap sonsuza kadar bende kalır. Çok efsane bir şey olur ha. Şimdi envanterine giriyorum arkadaşlar. Hesabın ismini de sağlam hediye yapmış, öyle göndermişler. Manyak, kafayı yemiş bunlar. <laughs>
Ne kadar komik.
Arkadaşlar yok yok. Godzilla var. Ondan sonra Kanlı Kuzgun dört seviye efsane. Janti seti var. Tek tek tanıtacağım sizlere böyle hoşuma gidenler. Ben zaten Godzilla öfkesini çok beğeniyorum. Belki giyerim. Bu hesapta Lobby Troll, Eğlence Parkı Troll de gelecek. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Hücum tümü seti var. Sevdiklerimi göstereceğim. Bronz zırhı, acımasız şampiyon seti, Volkan Birliği seti. Ondan önce size destansı gösterisi göstereyim. Tam elli tane kalıcı destansı öğe var arkadaşlar. Tam elli tane destansı gösteriş. Tabii ki destansı gösteriş olması bana yetiyor şimdilik. Efsane beş yıldız on numara. Oku çıkamayayım. Hayalet kadın işte bu var. Altın zarafet giysisi var. Çok iyi abi. Nebula kahraman seti. Neon menekşe seti. Ben bunu da seviyorum abi. Bu arada yükseltilebilir silah olarak kaç tane var bilmiyorum. Ona da sizlerle birlikte bakacağız. Sizce bu hesabın ederi ne kadar ve pre dünyamda satıldığı fiyat ne kadar? Onları da yorumlara yazın bakalım. Allah belanı, yoklama almayı unuttum. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. O son video çok az izlendi. O son videoya katılmayan öğrencilerin hepsinin bir birer gün devamsızlığı oldu. Bu videoya Mehmetler, Ahmetler, Aliler, Ardalar, Muhammedler, Erdemler, Cerdemler kim varsa kendini belli etsin yorumda. Kim varsa buradayım yazsın. Yoklama şu andan itibaren alınıyor. Kim buradaysa buradayım yazsın. Diğerlerinin hepsi yok yazılacak. Sıçarım lan. Niye diğer videoyu izlemediniz?
Evet, ben sakinim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ondan sonra cima Kızıl Cazibe seti var demiştik en son. Centilmen Sihirbaz seti var destansı olarak. Bu kıyafeti ben seviyorum. Rüya Kahramanı seti. Ölümcül olarak seti var. Allah, Kara Şahin seti de varmış lan bunda. Ben bunu da çok seviyordum bir sıra. Ondan sonra Soytarı Prens seti var. Prenses seti. İkisi de var arkadaşlar. Ondan sonra cima Gece Kuşu seti var. Ve Godzilla Kong var. Bunun kafası var mı? Bu set olarak zaten bu şekilde arkadaşlar. Godzilla seti de var bu hesapta. Kong seti, Godzilla seti, ikisi de var. Gece kuşu giysisi de var. Böcek general seti çok iyi abi. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Tövbe bismillah. Değiş şuna. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Sizler durdurup bakabilirsiniz. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Ama bu nasıl hesap? Bu nasıl hesap? Bu hesap benim. Yani ben bu videoyu çekmeseydim, Pre dünyamda bu hesabın satıldığını söylemeseydim muhtemelen bu hesap sonsuza kadar benim olacak. Ben malım ya. Vallahi ben malım.
Ben malım, ben malım, ben malım, ben malım.
Şu an bunu düşününce kafam çok bozuk ya.
Kafam çok bozuk ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Kafalıklara geçtik, kasklara geçtik. Kaç tane kaskı var bilmiyorum ama öyle birbirinden güzel kaskları var arkadaşlar. Gördüğünüzden mütevellit Godzilla kaskı falan da var. Efsanenin ötesi kasklar bu şekilde. Kafalıklara geldik. Kafalıklarda da birbirinden güzel kafalıklar var. Soytarı Prens maskesi. Ondan sonra Godzilla kafatası var. Şu kıyafetle birlikte çok uygun oluyor zaten. Bu bunun kıyafeti. Ama kafalık takmazsak bu daha cool geliyor bana. Ondan sonra akülü zırh maskesi var. Gelinlik duvağı var. Deniz yılanı kafası. Özel harekat maskesi. Nebula kahraman. Bu, bu hepsi, bak bunların hepsi destansı. Ben zaten hayallerimden biri destansıydı. Evet arkadaşlar, bu hesabı benim olduğuma göre artık kendi hesabımı satıyorum. Bana Instagram adresinden ulaşmayı unutmayın ve Discord'da katılmayı unutmayın. Benim Discord'da. Şöyle hoşuma giden, aa, korsan leopar kafası. Ben bunu ilk defa görüyorum ha. Ne alaka lan? Aa, muz adam kafası. Ben bunu da ilk defa görüyorum. Bu, bu vardı da diğerlerini ilk defa görüyorum ha. Valla valla. Bu da bu şekilde. Kafalıklar böyleydi. Buralara çok böyle hızlıca geçiyorum. Siz durdurup bakabilirsiniz merak ederseniz arkadaşlar. Kuzgunun maskeleri falan var. Bu şekilde bu şekilde hızlıca geçiyorum. Ekstradan burada, aa, ben bunu seviyordum la. Bunun altı var mı? Bunun altı var mı la? Vardır inşallah. Yok. Puşt, altı yoksa üstünü niye? Bu şekilde de elbiseleri var arkadaşlar. Sıra geldi çantalara. Birbirinden güzel değişik çantalar var. Gerçekten yani efsane çantalar var. İnşallah bu hesabı almazsınız da ben oynarım. <laughs> Abi bu gözlük beni çok çirkin yapıyormuş. Oğlum sabahtan beri niye söylemiyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz ya? İşgalci falan. Ay, bunda işgalci seti var mıydı lan? Ben görmedim. İşgalci seti yok ama çantası var. Anan avradını yo. Bir şey diyeceğim. Görme yetimi kaybediyorum. Sol gözüm yok. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Görmüyorum. Yükseltilebilir silahlara direkt atölyeden bakacağım arkadaşlar. Laboratuvar ve sendiki diyeceğim. Toplamda kaç tane var bilmiyorum ama şöyle. Bu kadar mı la? Bence bu kadar değildir. Aa, bu hesapta M dört yükseltilebilir yok. Şaka mı yapıyorsun?
Godzilla A V M var arkadaşlar. bir seviye. dört seviye yüksek ses Scarlet, maskara Scarlet var. Ondan sonra üç seviye M yedi var arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Groza dört seviye. Çok güzel bir Groza. M yirmi dörtte dört seviye. Yasak düşler U M P iki seviye. Silah olarak çok zengin değil ama hesap olarak, hesap içi olarak çok zengin. Birbirinden güzel hesaplar var. Uzi de dört seviye. Ölüm duyurusuna kadar açılmış. Ve tava var. Gelişmiş surete kadar gelmiş. Nihai sureti de bu şekilde. Yükseltilebilir silahları bu şekilde. Yükseltilemeyen silahlardan M dörtte neler varmış ona bakacağım. Godzilla var. Ekstradan birkaç tane güzel desenler var. Hoşmuş, hoşmuş. Groza'yı kullan. Bu hesapta eğlence parkı ve lobi troll gelsin istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın bunu da. Harbiden söylerseniz çok mutlu olurum. Keskin nişancılarda Kar doksan sekizde bunlar var. A V M'de zaten Godzilla var. Bu da yavaştan yükseltilebilir aslında. Yavaş yavaş yükseltilirse güzel olur. Buralarda mini falan var. Yükseltilebilir değil bunlar. Arabalarda kışlık Uaz var. Ondan sonra yaramaz maskotlar seti e, arabası var. Ondan sonra kalkan var arkadaşlar. üç seviye kalkan. Bir tane de altın şahin var. Bunlar da bu şekilde güzel. Sonra Horus Uaz var. Üstü kapalı paraşütlü falan filan. Açık deniz Uaz var. Bu da böyle turunculu murunculu açık üstü açık Uazlardan. Sedanlardan Şark Masalı. Ben bunları ismini duymadığım kıyafet şeyler var. Desenler var. Sakura'yı duydum. Yıl dönümü Dacia var. Hayalet Sihirbaz Dacia var. Bu çok güzeldi bu arada. Sonra cacığıma gidiyorum. Motosikletlerden Soytarı Prenses motosikleti var. Sosisli motosiklet var. Yükseltilebilir hayalet motosiklet var. Fakat yükseltilmemiş henüz. Burası da bu şekilde. Buggy'lerden katil avcı buggy var. Godzilla buggy var. Güzel. beş tane buggy deseni. Tekne desenleri var burada. Ondan sonra buralarda değişik değişik güzel şeyler var arkadaşlar. Emojiler olarak bayağı zengin bir hesap. Şöyle şunu bir giyeyim ben. Şunu da bir çıkarayım. Dans ve emoji olarak bayağı güzel şeyler var arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş bakalım emojilere. Bu Godzilla'nın emojisi. Ciddi anlamda çok güzel eğlence parkı troll veya lobi troll çıkabilir arkadaşlar. Bu da böyle Godzilla'nın öfkesi. Ananı avradını. Bunu boş ver, bu böyle güzel. Bu da güzel. Bu böyle kızlar için. Sonra bu zaten var. Aa, ben bunu çok seviyordum. Yeşil Savaşçı seti. Özel emoji. Böyle altta yerlerde top oynuyor, bir şeyler yapıyor. Bu ne? Bu ne lan? Aa, Kong'un emojisi. Aga be, bayağı güzel ha. Bu da savaşçı. Sonra dans eden bir tane lav öfkesi var. Aga bunlar keşke bende de olsa diyeceğim de artık hesap benim. <laughs> Ben de kullanabilirim istediğim kadar. Seçkin ajan var. Böyle bir desen. Sonra metal fırtına. Vay vay. Başka güzel olarak neler var bir bakayım. Sürümcü dansı var mı onu merak ettim aslında. Bu da olabilir aslında. Buna sürümcü dansı diyorlar mı çok bilmiyorum ama. Aa, bu sürümcü dansı aynen. Bugi bugi. Bu da bu da birazcık sürümcü gibi. Birbirinden güzel bu şekilde şeyler var. Uçaklara bakıyorum. Son olarak uçaklar ve paraşütlerde de bu şekilde isterseniz durdurup bakabilirsiniz. Arkadaşlar yorumlara bir hayırlı olsun alırım aslında. Yeni hesabımız bu şekildeydi arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız bu hesap satılana kadar bende. Açıklama kısmında Pre Dünyamın linki var. Gidip kendinize uygundan hesap bakabilirsiniz.
Ve söylediklerimi unutmayın. Eğer o siteyle alakalı herhangi bir şekilde bir sorun yaşarsanız Instagram et predunyam ve Discord adresini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Mehmet Uğur'dan geldim yazıp böyle böyle sorunlarım var yazarsanız kesinlikle çözülecek ve sizlere para iadesi yapılacaktır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoya sizlerden yedi bin like falan bekliyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bir hayırlı olsun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.